Tılsım, bir mucizeyi harekete geçirmektir. Kadere yeni bir akış kazandırmaktır. Şifayı başlatmaktır. Gerisi tamamen sana kalmış. Peki, nasıl yapılır tılsım? Binlerce ritüeli vardır. Belki binlercesi daha vardır bilinmeyen. Lakin bunların hiçbir önemi yok. İyi bir tılsım gücünü ritüellerinden almaz. Ritüel sadece rotadır. Mucizeyi başlatacak olan tılsımı yapabilmek için üç şeye ihtiyaç vardır. Niyet, inanç ve eylem. Bütün bunları etkili bir şekilde bir araya getirebilmek elbette sanatkarca bir incelik, bilgi ve deneyim gerektirir. Aynalı Tılsımlar Dükkanı, sokakta karşılaşmaları bile neredeyse imkansız gibi görünen birbirine hiç benzemeyen 5 kişiyi, Balat'ta bir mum dükkanında bir araya getiriyor. Her biri kişisel tarihinde görünmeyen gizli yaralar almış bu 5 karakter, yaşamlarını değiştirecek olan o kararı verdiklerinde dünyanın en eski, en kadim tılsımını gerçekleştirmeye başladıklarının farkında bile değillerdi. Melda Kamhi Kosif'in ilk romanı Aynalı Tılsımlar Dükkanı sonsuz bir evrensel sistemi küçücük bir mum dükkanının içine sığabilen basit ama sert deneyimlerle anlatıyor.